Dünyanın en adaletli ve en huzurlu şehirlerine bakacak olursak bu şehirlerde ekonomik refahın ve bununla doğru orantılı olarak güvenliğin de rahatlıkla sağlanabildiğini görüyoruz. Her geçen gün yoksullukla beraber adaletsizliğin de arttığı şehirlerde ise durum tam tersi. Biz de bu videomuzda dünyanın en tehlikeli beş şehrine yakından bakacağız. Detroit, Amerika Birleşik Devletleri. Michigan eyaletinde bulunan şehir Amerika'nın en tehlikeli şehri olma unvanını uzun yıllardır elinden bırakmıyor. bin dokuz yüzlerin başında otomotiv sektörünün öncüsü olan Detroit, Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılasının yüzde otuz yedisini tek başına karşılıyordu. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizinden sonra üretimin Asya'ya kayması sonucu Detroit'teki fabrikalar birer birer kapandı ve şehir yoksulluğa terk edildi. Yoksullukla beraber artan hırsızlık, cinayet, uyuşturucu ticareti uzun yıllardır şehri esir almış durumda. Öyle ki yüz binde seksen yedilik cinayet oranıyla Amerika'nın en tehlikeli şehri konumunda yer alıyor. Şehir bin dokuz yüz ellilerde bir milyon sekiz yüz bin insana ev sahipliği yapıyordu. Fakat şimdilerde yedi yüz bin insanın yaşadığı hayalet bir kasabayı andırıyor. Tijuana, Meksika. Tijuana, Meksika'nın kuzeybatısında en zengin ve en fakir, mutlu ve mutsuz arasındaki farkı gözler önüne seren Amerika-Meksika sınır duvarının denizle buluştuğu yerde konumlanıyor. Aynı coğrafi özelliklere sahip olan ve duvarın kuzeyinde yer alan San Diego mutluluğun ve refahın şehri iken Tijuana mutsuzluğun ve geri kalmışlığın şehri. Yaklaşık iki milyon insana ev sahipliği yapan Tijuana her yıl milyonlarca Amerikalı turist tarafından ziyaret ediliyor. Böylesine tehlikeli bir şehrin bu kadar çok insanı cezbetmesinin başlıca sebebi ise Amerika'da satışı illegal olan maddelere kolay ulaşım. Soygun, hırsızlık, insan kaçakçılığı, uyuşturucu gibi illegal faaliyetlerin kol gezdiği şehirde her yüz bin insandan yüzü cinayete kurban gidiyor. Acapulco, Meksika. Konu suç olunca Meksika'dan çıkmak kolay değil. Bir zamanlar Hollywood filmlerinin çekim yeri, şarkılara, şiirlere konu olan Acapulco şimdilerde dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri. Uçsuz bucaksız göz alıcı plajlarıyla tam bir turizm cenneti olan Acapulco'nun dış kısımlarında kurulan gecekondu mahalleleri şimdilerde iki yüz yirmi bir ve Los Lacos gibi Meksika'nın en tehlikeli kartelleri için ana karargah. Hırsızlık, soygun, cinayet, adam kaçırma gibi olaylar Acapulco'da oldukça doğal karşılanıyor. Şehirde cinayet oranları yüz binde yüz altı. Caracas, Venezuela. Uzun yıllardır derin bir ekonomik krizle boğuşan Venezuela'nın başkenti Caracas, dünyanın en tehlikeli şehirleri arasında ilk sıralarda geliyor. Bir şehirde istihdam yoksa şehir şiddet olaylarıyla baş başa kalır.
Caracas ise bunun göz önündeki en basit örneği. Şehirde yoksullukla beraber çeteler kol geziyor. Bir cep telefonu için bile her ay birkaç insanın öldürüldüğü Caracas'ta hırsızlık, soygun, uyuşturucu ticareti, cinayet, adam kaçırma gibi olaylar bir salgın gibi artarak çoğalıyor. Dünya Sağlık Örgütü yüz binde on cinayet oranına sahip yerleşim birimlerini şiddet salgını olarak nitelendiriyor. Caracas'ta ise cinayet oranı yüz binde yüz otuz. Eski Venezuela Başkanı Hugo Chavez, Caracas'taki tekinsiz ortamı güvenliği arttırmaktansa yoksulluğu bitirerek ortadan kaldıracağız diyordu. Fakat Chavez ve ardından da gelen Maduro'nun yanlış politikalarıyla şehir daha yoksul ve daha güvensiz bir hal aldı. San Pedro Sula, Honduras. Dünyadaki en tehlikeli şehir olarak biliniyor çünkü bu şehirde her yüz bin insandan yüz altmış dokuzu cinayete kurban gidiyor. Orta Amerika ülkesi Honduras'ın kuzeybatısındaki Cortes şehrine bağlı yedi yüz on dokuz bin nüfusa sahip bir kasaba. Karayip Denizi'ne kıyısı bulunan San Pedro uyuşturucunun geçiş ve dağıtım noktalarından biri. Bu durum şehri dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri kılıyor. Siyasetçiler ve polislere dağıtılan rüşvetler sonucu gücüne güç katan karteller öylesine başa çıkılmaz bir duruma gelmişler ki şehirde istedikleri zaman sokağa çıkma yasağı ilan edebiliyorlar.